Ama Fenerbahçe Lig'e çok önemli bir Kayserispor maçı ile birlikte dönecek. Trabzonspor'la oynanacak kupa maçı öncesinde, rövanş karşılaşması öncesinde çok kritik bir sınav olacak Sarı Lacivertler adına. Kendilerini görme şansı bulacaklar. Aynı zamanda Kayserispor'un da ligde kalmak için büyük bir mücadele verdiğini belirtelim. Sarı Kırmızılılar da İstanbul'a puan ya da puanlar, o klasik tabirle İstanbul'dan dönmek isteyecekler. Nasıl bir maç sizce Fenerbahçe'ye bekliyor Cuma akşamı?
Ben Cuma akşamı Fenerbahçe'nin kritik isimlerinin sahada olmasını beklemiyorum. Futbol aklı bunu söylüyor. Mesela Vedat Muriç eğer sakatlanma ihtimali varsa, yani sakatlığının tekrarlaması ihtimali varsa oynatılmayacaktır. Trabzon maçına saklanacaktır. Doğrusu da bu bana göre. Yani çünkü Fenerbahçe'nin Avrupa'ya uzanabileceği tek yol, şu en kısa yol Avrupa şey kupa görünüyor. Muhtemelen Fenerbahçe Kayseri maçında oynayan oyuncuları da hani belli bir futbol disiplinine sadık kalarak maçlarını bitirecekler ama e, akıllarının o maçta olacağını düşünmüyorum. Çünkü şu an Fenerbahçe sezon finali yapacak Trabzon maçıyla. Ya sezona devam edecek ya da kapatacak sezonu.
Yani bir sürpriz çıkma ihtimali var mı maçta?
Ben Kayseri'nin kazanmasını bekliyorum. Çünkü can derdinde. Fenerbahçe'nin hiçbir derdi yok ve üç gün sonra çok ciddi bir maçı var. Fenerbahçe'nin bu maça motive olmasını bekleyemeyiz ki. Pandemisi var, şuyu var, buyu var. Zaten bir sürü yan etken var. E, Vedat muhtemelen oynamayacak. Belki başka oyuncuları da saklarlar, bilmiyorum. Yani riske etmezler. E, çok da doğrudur.
Ya da belli bir süre verirler Trabzonspor maçına hazır olmaları açısından, çünkü tek hazırlık fırsatı bu.
Evet. Evet. Yani bence e, Kayserispor bu maçı kazanmaya daha yakın. Çünkü Fenerbahçe e, Trabzon maçına odaklanmış, kupaya odaklanmış. Bu da son derece doğal, anlaşılır bir şeydir. Futbol aklı da bunu söylüyor aslında.
Cuma akşamı saat yirmi birde başlayacak mücadelenin neticesini fazlasıyla merak ediyoruz. Ama bir yandan da akıllar Fenerbahçe Trabzonspor maçında olacak. Pandemi süreci sonrasında çok çok önemli bir karşılaşma ve bu maçın heyecanını da Aspor ekranlarında o hafta boyunca sizlerle paylaşacağımızı belirtelim. Mehmet Özcan vaat ettiğimiz gibi bizlerle birlikte, kendisiyle Galatasaray'ı konuşacağız. Mehmet Özcan, hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Kerem. İyi yayınlar.
Çok
Ee, Selahattin abiyle sizi keyifle dinliyorum. Hasan Ali yorumları olsun, Yattara olsun. Nihayet e, bir futbol adamı diyelim. Yattara ile ilgili çok güzel eleştiriler <laughs> yaptı. Ben de keyifle dinledim. Ben de hep yani Yattara'nın e, Selahattin abiye katılıyorum. Biraz Gineli Quaresma derim aslında böyle. E, istatistikleri çok yani göze hoş gelen futbol oynuyor sadece.
ne kadar verdiği, ne verdiği tartışılır bu tip
Eyvallah kardeş.
Ya ben hala biliyorsun Kerem muhakkak mı izlemek keyifli.
oyuncular. İzlemek keyifli, o ayrı konu ama.
Ben hala sosyal medyada dolanıyor. Real Madrid, Roberto Carlos yani aklım mantığım almıyor yani. O kadar da değil tamam. Trabzon'a güzel bir renk kattı. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta oynayabilirdi ama hani Real Madrid'de olmaz. O kadar değil diyorum.
Aynı fikirdeyiz Mehmet Özcan. Çok farklı bir noktada değiliz <laughs> seninle bu noktada. Grupta onun Fenerbahçe oyuncusu olmadığını tırnak içinde düşünüyor. Böyle değerlendirmelerde bulunuyor. Sizin oyuncuyla alakalı e, görüşünüz ne? Bu kadar sivri uçlarda mısınız onu merak ediyorum.
Ya biz e, Fenerbahçe değil sadece, dört büyük takım diyelim. E, hayal aleminde yaşıyoruz. Yani biz e, kendisini e, aynada kaplan gören kedileriz aslında. Çok büyütüyoruz, abartıyoruz kendimizi.
Hı hı.
E, o yüzden e, Galaxy, Los Galacticos gibi hani böyle büyük hayal takımları kurmuşuz gibi Hasan Ali'yi beğenmiyoruz. Çünkü e, gerçeklik bambaşka. Hani Şenol Güneş'in bir lafı var ya, ceket üstüne ceket değiştiriyoruz, aşağıda pantolon yok ama. Yani kendi gerçekliğimizden o kadar kopuğuz ki Hasan Ali gibi işini, e, kim Hasan Ali'nin bir sahada herhangi bir şeyini hatırlar? E, işte işinden kaçtığını ya da rakiple didiştiğini ya da hakem tertemiz bir çocuk gibi geliyor bana Hasan Ali. Mehmet Topal kumaşından bir oyuncu o da. Hani tabii
Öyle görünüyor ve Fenerbahçe muhabirleri hep onun çok çalışkan bir futbolcu olduğundan bahseder. Hep kendini hazır tutmaya çalışan biri.
altyapısı sağlam. Ahlaki altyapısı da sağlam. Öyle bir çocuk olduğunu görüyoruz. E, oyunda da başarısız bir oyuncu değil, milli oyuncu. Fakat diyorum ya, biz kendimizi çok işte aynada kendini kaplan görürsen gerçeklik zemininden koparsın. Kopuyoruz o zeminden, o zaman Hasan Ali'yi beğenmiyoruz.
Belki burada şu soru da sorulabilir. Fenerbahçe'nin şu anki kadrosundan kaç oyuncu gerçekten Fenerbahçelilerin hayalini süsleyecek bir takımın ana parçası olabilir? Ya ben de Hasan Ali'ye biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum bu arada.
Evet, Hasan Ali'ye ona benzer oyuncular çok fakat şu an işte Hasan Ali çok konuşulduğu için Hasan Ali diyoruz.
Evet.
Hasan Ali Türkiye ortalamasının üzerine bir sol bek. Mesela ben Trabzonsporluyum. Hasan Ali gibi Trabzonspor son yıllarda hani Novak çok golcü şu bu, evet kaliteli şu bu ama Hasan Ali e, Novak'tan daha kötü bir sol bek değil mesela bana göre. Çok daha iyi işleri de yapabilir. Çünkü Hasan Ali öncelikle savunmaya kurgulu bir, doğal olarak bir bek oyuncusu savunmaya kurgular bütün varoluşunu. Hasan Ali o anlamda çok başarılı bir oyuncu. E, seni mahcup edecek hiçbir hareketi de yok. Yani Atatürk'ün sevdiği sporcu tipini tarif et desen Hasan Ali'yi koyarsın. E, Mustafa Kemal'in takımı öyle deniyor Fenerbahçe. Niye Hasan Ali'den vazgeçiyorlar anlamıyorum yani. Bakalım belki daha iyi bir alternatifleri vardır. Belki parası çoktur.
Öncesinde
Mesela bilmiyoruz. Aldığı ücret fazla geliyordur. Çünkü kulüpler battı. Herkes maliyeti düşürmenin peşinde ha, haliyle doğal olarak.
Öncesinde Caner'in sergilediği performans Fenerbahçelilerin hep aklında ama hep de gözden kaçırılan bir şey de vardır. Caner evet hücuma önemli destek veren, asist katkısı belli bir seviyede olan ama gerçek şu ki savunması zayıf diyebileceğimiz bir sol bek.
E tabii zaten ya bizim
Yani olağanüstü iyi bir e, sol bek değil aslına bakarsanız savunma yönü itibariyle.
Kerem e, futbol algımızda sorun var bizim yani. O yüzden Caner'i, Novak'ı çok övüyoruz, çok abartıyoruz. Niye? Gol atıyor. Oysa savunma oyuncusunu gol yememek için alırsın. Asıl önce o işini yapacak. Ondan sonra eğer ekstrasını yaparsa Çile, Kayısı her neyse öpüp başımıza koyacağız.
Ama e, şova yönelik olduğumuz için hepimiz, yani biz işin şov tarafındayız. Trabzonspor taraftarı yıllarca Yattara'yı çok sevdi. Ben de sevdim. Karşısına gelen adam Roberto Carlos olsa pişman ediyordu filan. E, tabelaya yansıyan ne? E, çok fazla bir şey yok. Yani iki bin beşte ellerinden alınan bir şampiyonluk dışı, hikayesi dışında Yattara ile ilgili rakibi yatırdı kaldırdı dışında bir hikayemiz yok. Büyük takımlar böyle düşünemez. Büyük takımlar futbolun e, dünya ölçeğindeki algılanışına e, paralel takımlar kurup kendi ligindeki şampiyonluk sonrasını da hesap eden bir yapılanma içinde olmalı. Yoksa Türkiye Ligi'nde oldun şampiyon, e gittin Edirne'den döndün iki gün içinde. Ne anlamı kaldı? Bizim dünyamız şu globalleşen dünyada dünyamızın sınırları Edirne'de bitiyorsa geçmiş olsun.
Bitmemeli. Muhakkak daha fazlasını düşünmeli, planları da buna göre yapmalıyız.
Bitmemeli.
Bugün çok kritik bir gündü aslına bakarsanız. E, futbolun bu sezonki geleceğiyle alakalı önemli bir toplantı gerçekleştirildi. Süper Lig ve birinci Lig'le yola devam edilecek. O kesin. Buralarda bu iki ligde sezon bitecek ama ikinci, üçüncü lig ve bölgesel amatör ligde durum ne olacak? Bu konu anlaşılan o ki hala belirsizliğini koruyor. Bir toplantı gerçekleştirildi bugün ve bu toplantıyla alakalı Kırklareli Spor Başkanı ve aynı zamanda İkinci Lig Kulüpler Birliği Başkanı olan Volkan Can'la beraber değerlendirmelerde bulunacağız. Volkan Can, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün geçen toplantıda neler konuşuldu? Toplantı nasıl geçti? Sizce liglerin kaderi nereye doğru gidiyor?
Ee, bildiğiniz üzere bir buçuk önce e, Sayın Federasyon Başkanı ve Yönetim Kurulu'na bir dilekçe sunmuştuk. Liglerimizle ilgili pandemi dönemini anlatmıştık. O dilekçemizi bugün sabahleyin yine bir toplantımız oldu. İki buçuk saat e, civarında sürdü. Sağ olsun Nihat Başkanımız ve Federasyonumuz tüm üyeleri toplantıya katıldı. Bizleri çok önemsiyorlar, liglerimizi çok önemsiyorlar. Aradaki e, iki tarafın kaygılarını masaya yatırdık. E, bu kaygılarımıza biz aynı şeyin arkasında durduk. Dedik ki bu sene pandemi ligimiz, ikinci ve üçüncü ligler bu sağlık protokolüne uyma şansları yok olduğunu bir tekrar tekrarladık. Onlar da Nihat Başkanımız e, çok önemli bir şeye değindi. Dedi ki siz geçen sefer geldiğinizde yetmiş kulübün imzasına gelmişsiniz de. E, şu anda da seksen dokuz kulübümüz biliyorsunuz ikinci ve üçüncü liglerde var. Bize dediler ki Antepli kağıda her kulüp başkanımız kararını yazsın. Son altı maçı oynamak istiyoruz mu, istemiyoruz mu? Bununla ilgili görüşlerinizi belirtin dediler bizlere. Bizler de e, bugün itibariyle bütün kulüplerimize bilgilerini verdik. Her kulübümüze ulaştık şu anda. Cuma günü saat beşe kadar da süre verdik. Bizlere e, bu sezonun işte altı maçı oynayıp veya oynanmaması konusunda kulüplerimizin isteklerini oraya yazmaları istedik. İnşallah Cuma günü akşamüstü de bu neticeler bize gelecek. Biz de yine bir oylama karşısında atıyorum seksen dokuz kulübün elli tanesi, altmış tanesi, yetmiş tanesi oynayalım, oynamayalım diyebilir. Biz her e, şeye saygılıyız ama şu andaki biliyorsun olağanüstü bir durum var.
E, bu da bir dahaki toplantıda değerlendirip karara bağlanacak.
Volkan Can, sizin Kırklareli Spor olarak görüşünüzü hem merak ediyorum hem de diğer takımlarla alakalı mutlaka tahminleriniz vardır. Ağırlık e, oynamaktan mı yana, oynamamaktan mı yana?
E, şu anda biz zaten bir buçuk ay önceki toplantımızda da bildirmiştik. Şu anda oynamamaktan yana ağırlık olarak da.
Evet.
Çünkü kaygılarımız var. Şu anda biliyorsunuz e, maddi açıdan da kulüplerin zor durumda. Yeni transfer dönemleri başlıyor. Futbolcu kardeşlerimiz üç aydan beri idman yapmıyorlar. Onları yeniden yeni sezona hazırlamak, yeni sezon ne zaman başlayacak? Bunlar çok ayrıntılı konular olduğundan dolayı biz mesela Kırklareli Spor olarak biz oynamak istemiyoruz. Çünkü son altı maçımız var.